Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama önce Brawl Stars'ı bulmamız lazım. Neredesin Brawl Stars? Oğlum tabletim... Tabletimin içinde kayboldum. Çiğ. Kay... Bu arada hesabımı değiştirdim. O hesap zaten benim değildi. Hesabı aldı. Neyse bir şey olmaz da. Bu hesabım da çok güzel. Gizemli açıldı. Bak şu karakterim.
Melodi.
Ya gizemliden melodi çıktı ya. Girdin mi?
Girdim.
Ha, girmedim. Lan yanlışlıkla bastım. Sakın hazır verme. Çifte gir, çift. Çifte gir.
Tamam. Ya da dur. Bu devam.
Ha, kuzenimle oynuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ee.
Cici baba.
İnşallah sonuncu oluruz. Amin.
Canlı yayındayım.
Yok, canlı yayın değil.
Biliyorum.
Canlı yayın o. Canlı yayınım kapatılıyor. Beni canlı yayımı kapattılar.
Ne anlatıyorum ya?
Ya ne yapayım, canlı yayında şey yapmıştım. Dans etmiştim.
Dans etmem gerekiyor.
Burada buş var, buş.
Hadi. Öldü. Ölecek.
Öldün ki.
Hadi yana gel, yana yana. Yana gel. Orada bir sürü şey var. Yana gel. Sola.
Bra.
Hah, öldür onu.
Ben bunu nasıl öldüreyim şimdi?
Hah.
Ben öldürürüm.
Ben onu öldürmüştüm bile.
Al. Aha. Şimdi bul bakalım, bulabiliyorsan ayı.
Ultimi de atacağım.
Ben ultimi zaten attım.
Ha, gördüğüm anda ultiyi attım. Öldürdüm.
Dynamike. Adyn Oğlum Dynamike.
Öldü. Ya ben öldürdüm ama ya.
Ben hiç ölmedim, sen bir kere.
Aa!
Ne?
Tekrar oyna denedim.
Oğlum. yüz, yüz elli yapacağız bunu. Çeliği yaptık değil mi? Çeliği yüz altmış üç yaptık ya.
Evet. Daha fazla yok. Yani en az yüz elli olsun hepsi. Senin kaç karakterin var?
on!
Yok sekiz.
Yo on.
Tamam, on mu oldu?
O zaman yüz çarpı on.
Hani iki tane bir eşittir beş yüz on.
yüz çarpı on diyorum.
yüz çarpı on bin.
Tamam. elli çarpı on.
elli çarpı on. Ne bileyim ben oğlum.
Ya,
Ve elli ediyor.
ya bir git.
Ha doğru. Tamam. yüz elli.
on diyorum. elli çarpı on diyorum.
Tamam yüz elli.
Hangisi?
elli çarpı demiyorum.
Kağıtta
Hangisi erkek?
Bak elli lira, elli lira, elli lira, yüz elli lira ediyor.
Ben bilirim. Ben bu. Tamam sen erkek diyorsun, ben bu.
on tane elli lira.
Ya da değiştirim bu.
on tane elli lira.
Tamam sen ortadaki yap.
elli ediyor. beş yüz.
Ya beş yüz.
Ha tamam beş yüz.
Yani eğer bütün karakterlerini yüz elli kupa yaparsan bin beş yüz kupa oluyorsun.
Ben öldüm. Ama daha yeni doğduk zaten.
Tik var. Tik'i öldürdüm. Öldü zaten.
Bu odadan gitsenize.
Hangisini istiyorum ben bu.
Oğlum elli kişi saldırıyorlar.
Ben araba. Ben de bu.
Birader siz hayırdır?
Ben, ben araba dedim.
Allah.
Araba yok mu? Var.
Ben nasıl kaçayım buradan? Arkamda adam var. Sağımda adam var.
Oğlum kayıttasın, ne anlatıyorsun ya?
Solumda adam var.
Diyorum ki birader sen hayırdır.
Niye tekrar oyna demedin? Birader sen hayırdır?
Aa, ben karakter değişecektim. O onları sil. Çünkü hiç birinci olamadık.
Açtım ki. Aldık ya bir kere.
Hayır, hiç birinci olamadık.
Ortadaki.
Tamam, birinci olamadığımızı sil.
Hayır, kompleyim.
Ben araba. Hayır ben bunu Bak bu araba.
Oğlum
Oğlum ben dün açtım. Bir tane bile birinci olamadım. Ne diyorsun?
otuz beş kere mi beşinci oldum?
Bu arada mikrofon açık bu arada.
Gördün mü ben?
Hani kapatmıştın?
Şimdi açtım ki.
Ama ilk ben Aa, ben, ben, ben seçtim onu.
Lan öldüm! Lan üçüncü olduk. Neyse artı üç aldık.
Seçemezsin onu.
Tekrar oyna.
Bu. En fakir kişi bu. Bu.
Niye öyle bir şey yaptın?
<laughs> Karakter değişeceğim.
Gördün mü? Bildim.
Kötü karakter seçtim. Tara, Tara çok kötü.
Tara çekti. Tara. Aynen.
Gördün mü?
Mermisi çok yavaş doluyor.
Gördün mü?
Bak versene bir ver bir ver.
Beyaz adam.
Çek.
Hikayeleriyle etkilemeye çalışıyordu.
<laughs>
Öğle yemeği sırasında onlara Kuzey Kutbu
Bunu da çıkar.
Ne?
Gel bunu da çıkar.
seferinden bahsetti.
Oh.
Oradayken bacağını sakatlamış ve yürüyememişti.
Ya bunu da arkadaşlar.
Arkadaşları onu barınağa taşımak ve yardım çağırmak zorunda kalmışlardı.
Ya internet çekmiyor ya.
Niye?
Penguenler onları takip etmeye başlamıştı. İş arkadaşları bunu duyar duymaz gülmeye başladılar.
Sen oynuyorsun ama.
Oğlum ne nasıl oynuyor?
Neden?
Bak oynuyorsun.
Şimdi oynuyorum.
Bu penguen ben seçeyim.
Akif
Lan oğlum atıyorum gitmiyor lan.
Ne bilmiyor bu?
gidiyor. Oğlum kutuyu sen kırdın az önce. Leon var karşımızda.
O ha, yine internet gitti.
Günlerden cuma, bütün öğrenciler yıl sonu sınavı için büyük bir amfide toplandı.
Bravo.
Öğretmene bir öğrencinin kopya çekeceği bilgisi verildi. Peki kim kopya çekiyor?
Ben.
Bulmak için
Lan Spike var arkamızda. Biz nasıl kurtulacağız oradan? Arkamızda Spike, önümüzde Leon.
Arkada Tara.
Şu kız mı?
Eksi bir aldık, o değil.
Cevap C öğrencisi.
Eksi iki aldım ben.
Ben bir aldım.
Hatırlamaya çalışıyormuş gibi yapıyor ama cevaplar elinde yazılı.
Hangi karakteri seçtim?
Son soruda takıldı ve yardım istemek için arkadaşını aradı.
Bilmiyorum ki.
Larry ile Lori.
Çözerlerse büyük ödül kazanacaktı. Soru şöyleydi.
Aa!
Şirin baba, Şirin baba. Bir okyanusa, bir ormana, bir çöle.
Ağzıma.
Süreniz başladı.
Hala yüz elli kupa olmadı mı oğlum?
Bu, burası.
Olmadı. Eksi yiyoruz ya sabahtan beri.
Yo hiç eksi yemedik ki, daha yeni.
Baba.
Az önce ne yedik?
Daha yeni.
Dayak mı?
Paraşütle sıkışıp boğulabilirsiniz.
Oğlum daha yeni eksi yedik.
Ormanda ağaç dallarına takılabilirsiniz.
Sadece bir tane eksi yedik.
Allah Allah.
Yumuşaktır ve kendinizi sıcaktan korumak için paraşütü üstünüze örtebilirsiniz.
Bir de sabahtan beri yiyorum. Oğlum sabah biz yoktuk.
Kapana kısılmış bir denizci.
Sen öldün mü?
Oha!
Timur büyük bir yolcu gemisinde Kaptan bir gün ondan gemi ambarına gidip erzakları almasını istedi.
Oha! Üç kişi geliyorlar.
Ancak adam merdivenden inerken merdiven kırıldı.
Abi gelme ya.
Kırıldıysa de dışarı çıkamadı.
Aa, gelmiyormuş zaten.
Bir süre sonra geminin yan tarafında bir delik olduğunu fark etti.
<laughs> Bak.
Gitgide daha fazla su bu delikten içeri dolmaya başladı.
Gester baba.
Nasıl kurtulabilir?
Oğlum Draco var ya. Draco'yu birini öldür.
O jettir baba.
Çözmek için sadece birkaç saniyeniz var.
Endombele. Dattır baba.
Şu ceketleri
Oğlum jettir.
Abi ben Dattır baba.
<laughs>
Ben öldüm, haberin olsun.
Dur baba.
Birine giyip suyun ambarı doldurmasını bekleyebilir.
sekiz biti öldür, sekiz biti öldür.
Kaldırır ve kapıyı da iterek açabilir.
Vur! Lan vur bir tane! O be!
<laughs> Mermim bitti.
Kala kala Draco, ay Frank, Frank kalmış.
Süresi sandviç ve hamburger aldıktan sonra eve doğru gidiyordu.
Ben öldüm.
Yanında da Jackie.
Birdenbire kendisine
Oğlum otuz saniye bile dayanamadım.
bu kişi yiyecekle dolu çantasını ve cüzdanını kaptı. Kadın hemen polisi aradı ve olanları anlattı.
Ölsen de bir şey olmaz ki.
Adamın güneş gözlüğü taktığını ve kapüşonlu bir giysisi olduğunu da ekledi.
bir sıfır geldim.
Polis memurları parkta devriye gezmeye başladı.
Allah!
Doğduğun yer.
Endombele!
Rana Hanım'ın eşyalarını bu adamın
Doğduğun yer.
Ah!
Adam bir şöyle yaptı öldün.
Artı yedi aldık.
Ben artı bir aldım. O görev.
Niye çıkıştın?
Ama hiçbir şey vermedi.
Köpeği olan adam aldı. Hayvan adamın tuttuğu yiyeceğin kokusunu alabiliyor ve
Hayır.
Ne oldu? <laughs>
şife ne oldu?
Bak ben de yapayım mı? Ha? Lan ben videoyu kapattım.
Seçim hazırlanan şefi birinin kafasına vurduğunu bildirmek için
Ha, kapatmamışım ama.
Keşke kapatsaydı.
polisi aradı. Adam depoda kendine gelmişti. Dedektifler şüpheli sayısını üçe indirdi.
Niye?
Aşçı, şefe ne olduğunu bilmiyorum ama depoya bakmak aklıma gelmedi.
Çizlikin bağlarında titik tat tat tat.
İzmir'in
Garson,
Vursana bir tane.
bağlarında duruyor.
müşterilerle çok meşguldüm ve şefi aradım.
Al al şunu.
Temizlikçi, kirli olduğu için işleri düzenliyordu.
Buna vuruyor muyuz? <laughs>
Dedektif bunları duyunca kimin yaptığını hemen anladı.
<laughs>
Siz de bulabilir misiniz?
Aa ben hesabımın şifresini göstermedim.
Bunu yiye yiyor muyuz?
Onu göstermem lazım.
Kimse ona şefin depoda olduğunu söylememişti.
Sonra istek
Boş ver.
İşe yeni bir aşçı aldığını zamanı geldi.
edin, tamam mı? Dün paylaştığım videodaki sakın istek onu paylaş, ona yazmayın.
Mühendislik laboratuvarı.
O hesapta ben yokum artık.
Sıkın istek.
İşten eve yürürken şirin bir köpek onu gizemli bir bodrum katına çekti.
Sıfır kişi istedi.
Kazanmak için diyorsun.
İçeri girdikleri zaman hayvan üç dev robota dönüştü. Ve onları
Elif!
Oğlum
zekasıyla avlaması gerekiyordu
Kilit!
internet gitti ya.
ama bunu nasıl yapacaktı?
Boyu öldürdüm. Ama ben de öldüm.
Bir tüp vida, kablosuz bir sulama sistemi, çekiç, bir de yangın söndürücüsü vardı.
Oğlum ne oluyor şu an <laughs> evrende ne yaşanıyor?
En iyi seçeneği bulmak için yedi saniyeniz var.
Nerede? Ben neredeyim? Ne oldu lan orada? Benim internetim çekmiyor ya, ben böyleyim. <laughs> Acaba ne oluyor?
Sen gittin çimenin içine durdun. Ben boyu öldürdüm, gittim bombasını öldüm.
Sulama sistemini kullanmalı. Su kalabalıkları durdurur.
Ben mi bombasını öldüm?
Ben.
E ben nasıl öldüm?
Güvenli bir ada.
Senin gitti adam öldürdü.
Cihan deniz hayatını keşfetmek
<laughs>
Seni korumaya
için
Oğlum,
geliyordum, öldüm.
denizdeyken bir fırtınanın yaklaştığını gördü.
oğlum ben rastgele bir şeylere bastım, internet
Neyse videoyu
Adamın derhal sudan çıkması
çekmiyor.
izlersin.
gerekiyordu. Önünde üç ada vardı. Fakat onlardan sadece biri güvenliydi. Hangi adayı seçmeli?
Fatih sana vuracağım. İyi.
Birinci ada zehirli yılanlarla dolu. İkinci adada köpek balığı kaynıyor.
Ben alacağım. Ben aldım.
Üçüncüsü ıssız bir ada ve beyaz kemiklerle kaplı. Cihan hangi
Tam bez.
Bunu bilemezsin ya.
Aa, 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 aa!
Dur bunu şarja takacağım.
Bana El Primo saldırıyor.
Fatih kaç.
Bana El Primo saldırıyor.
Üstüne atlıyorsun.
Anne, senin annenin telefonu oynadı ya.
Oğlum El Primo sana ge- doğru geliyorsan böyle ben gel. <laughs> Oğlum canın doksan dokuz kalmış. Gel El Primo.
Ben Nita'yı bırakacağım artık ya.
Ben de gideceğim ya.
Neyse bekle, gelmişken bari hesabımı göstereyim. Bak bu şurada yazan. Şurada bekle. Ya git.
<laughs> Ama kupası az.
Nita'yı değiştir.
Neyse tamam, gördünüz işte buradaki. iki L L Y C Q Y V doksan.
Değiştir mi? Ne anlatıyorsun hadi ya.
Kendi kendime konuşmuyorum. Burada bir tane adam var. Bunu mu alayım? Alayım mı?
Al.
Almayacağım. Al, kıyamadım. yirmi üç kupası var.
Benim inadıma karakter yerinden seçtin değil mi?
Evet.
<laughs>
Mal mı dedin? Düşmana saldırı. <laughs> Bu arada ben Halime Hatun okulundan gidiyorum. Niye diye sormayın. üç K komple gidiyor.
Ne anlatıyorsun oğlum ya?
Abi videoda değil miyiz biz?
Videoda niye konuşuyorsun?
Tamam. Kemler
Videoda özel bilgilerini niye veriyorsun derken bul geliyor.
bul mu? Ben seni bulayım mı? <laughs> Önce ben seni bulayım, sonra sen bul bulursun.
O Colt öldü. Öldü tamam, öldü o.
Burada Barley de var ama.
Uy, <laughs> ulti attım.
Nita'ya gitmem lazım.
Hatırladın mı o ultiyi?
Adam uçuyor var burada.
Hadi benim ultiyi hatırladın mı?
Muhammed'im burada adam var. Ben öldürdüm. Melodi'yi öldürdü.
Oğlum ben yanlışlıkla kaktüse vurdum.
Ayaklarım açıldı. Ayaklarımı hissetmiyorum. Oğlum ayaklarım açıldı.
Ya sen de.
Aa!
Ya dayı sen de.
Kaç at aldık? Aa, dokuz almış. Niye dokuz? Ben on istiyordum.
otuz.
Gıcıklık değil mi? Sen bana yapıyordun.
<laughs>
Yes sir! Yeni şey açıldı. Ve karakter geliyor. Hem de bu geldi. Aa! Aa, bu oldu. Bu oldu.
Ya oğlum bir git ya.
Bak bu.
Sanki çok oynayacaksın da.
Ender.
Ve yeni karakter. Brock.
Bence bu. Yok bu.
Ben, bence Brock.
Seçmezsem hangisini seçeyim?
Ya ben benim dediğimi seçme Brock.
Anladım.
İnatçılık değil mi?
Bir yirmi altı mı sadece?
otuz bir.
Allah! Oha, yok oldu.
O dört tane karakter gelmiş.
Bakayım. Oha, dört tane karakter aynen.
Zor. Dört tane yeni karakter. On bir karakter oldu. Ha ha.
Aa! Hadi.
Hayır.
Oynamayacağım mı?
Oynamayacağım.
Tamam o zaman ben çıkıyorum.
Ne anlatıyorum mal?
Tek başıma oynayacağım. Ya da videoyu kapatacağım.